Şifalı Taşlar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size güzel bir taş olan, özellikle de ruhsal anlamda rahatlatıcı etkiye sahip olan taşlardan bir tanesi olan amatist taşı ile ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Fakat kanalıma halen abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanalıma abone olup beğeni butonuna basarak da bana destek olmayı lütfen unutmayın. Gelelim bu haftaki konumuza. Bu hafta amatist taşı ile ilgili size güzel bilgiler vereceğim. Amatist taşı, taşın adında aldığı gibi Yunanca'da ametistos kelimesi ayık anlamındadır. Taşın adı zaten eski çağlarda da ona yüklenen göreve ve anlama işaret etmektedir. Yani insanları ayık tutmak. Tabi bununla fazla alkol alımında insanları korumak anlaşılmamalı sadece. Taşın taşıyıcısının genel dayanıklılık hali güçlenir ve birçok şeye rahatlıkla karşı koyabilir hale gelmesi anlamına da gelir. O zamanlar amatisten kadeh, çanak, kupa gibi şeyler de yapılırdı. Asya'da, Mısır'da mühür olarak da kazanmış, mühür olarak da değer kazanılmış olan bir taştı arkadaşlar. Özellikle e, amatist negatif güçleri pozitif güçlere çevirerek düşünceleri ve hisleri berraklaştırıyor. Eflatun rengi soğuk ve sıcak renklerin bir birleşimidir ve bundan dolayı hayli etkileyicidir. Özellikle amatist grubu balık burcu ve koç ve yayı da çok fayda sağlayabilecek burçlardan bir tanesidir. E, amatist taşının kullanabileceği burçlardandır. Amatist taşı özellikle kristal kuars grubundan olduğundan dolayı da e, demir ve titanyum birleşimi taşa rengini veren, özellikle mor rengini veren özelliğe sahip olmasını sağlayan mineral elementlerdir. Volkanik kayaçların içindeki gaz boşluklarından oluşur ve altı kenarlı prizmalar şeklinde kristalize olurlar. Özellikle Brezilya, Uruguay, Meksika, Batı Avustralya, Fas ve Türkiye'de bulunabilen taşlardan bir tanesidir arkadaşlar amatist taşı. Amatist taşı beden sağlığımız açısından cilt hastalıklarında çok etkilidir. Cilt dokusunu sıkılaştırıcı ve cilde dış etkenlere karşı dayanıklılık sağlar. Siyah noktalar veya aknelerden kurtulmak için amatist suyuyla cilt temizliği çok faydalı olur. Aynı zamanda migren ve stres durumlarındaki kasılma ve gerginliklerde kullanılır. Amatist taşı sinir sistemi ve kalbe sakinleştirici etki yaptığı gibi yüksek veya düşük tansiyonu da dengelemede yardımcı olan doğal taşlardan bir tanesidir. Özellikle uyku düzensizlikleri olanlarda gece yastığının altına konulduğunda kabusları önleyerek rahat bir uyku çekmenizde size yardımcı olabilecek taşlardan bir tanesidir. Ruhsal anlamda odada bulunan bir amatist parçası bile konsantrasyonunuzun artmasında, Ruhunuzun beslenmesinde, ruhani gelişme sağlamada, bilinç seviyelerini aktive etme özelliğine sahiptir. Bunun için direkt vücutta taşınmalı. Günümüzde negatif enerjilerden biri de strestir ve herkeste değişik etkiler gösterebilir. Histeri ve acelecilik, tikler ve nevroz durumlarında amatist dengeleyici bir rol oynar, sakinleştirir, huzur taşı olarak da bilinir ve meditasyonlar için kullanılır arkadaşlar. Amatist taşı ile ilgili sizin de bildikleriniz varsa aşağıdaki yorum kısmına bırakabilirsiniz. Kanala halen abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler dilerim.